Evet, bu videomuzda HP Color Laserjet 2320nf MFP model yazıcımızın vermiş olduğu bir hatayı göstereceğiz. Ve hangi parçanın arızalı olduğunu, nasıl yapılacağını. Öncelikle cihazımızı çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 57.01 hatası, kapatıp açın. Bu hata cihazımızın içerisinde bir fanımız var. O fan bozulduğunda, arıza yaptığında, görevini yapmadığında bu hatayı verir. Şimdi o fanımızı kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, o parçamız, bahsetmiş olduğumuz fanımız bu parçamız. Bu parça arıza yaptığında bu problemi verir. Ya da kirlendiğinde, şu pervane dönmediğinde genelde bu hatayı verir. Yani genel olarak hata bu fan hatası. Şimdi bu fanımızı temizleyip tekrar yağlamasını yapıp tekrar takacağız. Sonrasında hatamızı gidereceğiz. Ya da sağlam çalışanı varsa onu da takıp düzeltebilirsiniz. Hata bundan kaynaklanıyor. Şimdi temizleyip parçamızı yerine takalım. Fanımızın temizliğini yaptık arkadaşlar. Şimdi cihazımızı tekrar çalıştırıyoruz. Evet, fanımız dönmeye başladı. Şimdi cihazımızın çalışmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız, fanımızı temizleyip taktık. Fan arızasını, problemini giderdik. Şu an hazıra geçti. Bir test sayfası alalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar testimizi de aldık. Cihazımız şu an sorunsuz çalışmaktadır. Bu şekilde fanımızı değiştirerek, temizleyerek arızamızı giderebiliriz. Herkese kolay gelsin.